Oğlum çok fena dot bırakıyorum elemanlara. <laughs> İriliğe iyi mi bu oyun? Değil sanki. <laughs> Morde aldım. Öyle de kaybedeceğiz ama late'de Cannon'ı ulti atıp Cannon'ı savaşa sokmak bayağı O P olur. <laughs> Bence diye düşünüyorum. Bu Yattar iyiydi sanki. Bir kere daha geldi. Yattar da. Neyse ki ben de Messi, sorun yok. Win geldi mi ya? Hissettiniz mi? Win, win alamıyoruz artık. Üzülmüyorum hani. Artık üz- üzülmüyorum. Master'a Diamond bire düşeceğiz galiba. Çok üzülmüyorum yani artık. M R botu almaya emin değilim ya şu anda. Normalde M R botu almak istiyordum da. Ninja tabi daha iyi gibi. Karşı takıma bakıyorum. Tristana gelmiş. Adam flash'ını bile harcamadı lan. Tüh, neyse, it's fine. Bizim Trundle yürümedi ama ya dangalak. Yürü dedim. Yürüse öldürürdü bizimki. İlk item Rylai Throne olur. Bence Protobelt güzel eşya. Protobelt alacağım. M R ayakkabısı bak çok iyi kendine karşı. Normalde direkt M R ayakkabısı almak lazım. Ama karşıda üç tane basic attack atan char var. O yüzden M R ayakkabısı almayacağım bu oyun. Daha T P'm var, atmadım böyle. Canım azalıp dive yemeyeyim de. Wukong top side'da ya, ben yürümeyeceğim bu C S'lere. Bizim jungler bot side'da, hiç uğraşmaya gerek yok.
Gider yendi orayı ya. Peki yenmiş gözükmüyorlar ama. Ha, yendiler, güzel. Taşınmak işte böyle bir şey. <clears throat> Ama o kendini oyuna sokmayacağız zaten. V P, V P. V P. Bu plate'i almamak lazım normalde de. Şimdi adamın çok M R Magic damage'i oldu. Beni teklemesin. Tekleyemez herhalde bizi ya ultimde. W'm de var. Saçma sapan erkenden poke yersem ama sıkıntıya girebiliriz. Aynen böyle. Niye flash atmadı lan? Bu arada bu item Magic Pen verdiği için inanılmaz fazla vuruyoruz kendine. Q'yu tek başınayken adam vurursam tek atıyorum böyle. Of, fena güçlendim. Bu olay bizi on yıl ileri taşıdı. Ne alsak lan eşya chat? Nashor olmaz. Shieldbow olabilir bak. Ay şey, şu Shadow Flame olabilir bak bu oyun. Karşıda iki tane kalkan alacak elemanlar galiba. Trist de alır gibi geliyor bana. Ghost'um yok, ultim yok. Dikkatli olmak lazım. Karon alayım da bari. Hmm. Nashor boyun alınmaz zaten. Full tek atmaya oynuyoruz şu an. Tekçi mi orada bilir misiniz chat? Can istiyorum birazcık da. Bence Shadow Flame güzel. Aa değil ya. Bir tek bu adam Kraken almış. üç W yeter ya şimdi. Rylai'yi alabilirim aslında. Ha. Rylai'yi alalım ya. Cosmic Drive. Oo bak. Cosmic Drive alıyorum. Kim dedi onu? Güzel kol. Rylai şöyle aşırı şart değil arkadaşlar. Bunun var ve Ghost'un var ya. O kadar adamları yakalama problemi çekmeyeceğiz. Sürekli ulti atmazsam, savaşmazsam. Rylai'yi de alacağım ama bu daha iyi şu anda. Üçüncü eşya Rylai'yi alacağım. Tamam, kabul. Bu eşya bayağı iyi. Cooldown bayağı iyi oluyor bu çara. Ki ya gizli gizli O P cooldown bu çarın gizli O P'si. Hem de Phase Rush etkisi çalışıyor. Movement speed veriyor. Rakibi yavaşlatmak yerine biz hızlanıyoruz. Ultimin içinde yavaşlatmak o kadar da O P olmuyor birebir de mesela zaten adama.
Onun Kalista niye ölmüyor la? Yalnız on üç seviye olduk. yüz seksen üç farmım var. Oradan bana mı vurdu o? Buraya gel lan. Bu Kong'u delirtelim azıcık. Bir tane de pink alalım gelmişken. Bu build gizli build chat. Göstermeyin kimseye. A F K mi var karşıda? Beni görünce A F K gibi oynayan elemanlar vardı. Ki oğlum Canon da iyi farm yapmış ha. Vlad build. <laughs> Vlad tarzı. Dostlar burada Cannon'ı görmezken boş savaş yapmasanız. Bak boşuna T P attık abi ya. Ama oğlum ben topu pushluyorum sürekli, Cannon'ı görmezken savaş yapıyor bu dangalaklar. Skill tutturmaya gerek yok. Cooldown aldık ama. <laughs> Aa. Flash'ı varmış zaten, öldüremezdim. Güzel güzel. Cannon'ın flash'ı dünyanın en önemli spell'i falan olabilir bu oyunda. En önemli spell bu oyundaki Cannon'ın flash'ı. Üstüme E M falan niye bastı o dangalak? Beni itemlerimi görünce ezik sandı galiba ama. İtemlerimin gücünün kimse farkında değil ya bizim. Geliyorum dostlar. Ananı satayım. Oğlum bekleme süremiz çok iyi. Bekleme süresine gerek yok. Skill tutturamıyorum mu zaten? Oğlum işte daha çok skill deniyorum. <laughs> Bir tanesi tutuyor.
Bir tanesi tutsa yeter. Bir de şunu alalım. Adamları yavaşlatırız biraz da. Daha çok skill tutturma oranımız olur. Bak şimdi bu eşyalar yeter. Bir tane Force of Nature yok ama Force of Nature. Spirit Visage artı Thornmail. Veya bunu alırız. İyice hızlı yavaşlatırız. Kesin Rabadon mu? Tek mi atıyoruz adamlara? Alalım. Kule gidiyor lan. Vurma vurma. Gitti tu. Oğlum baksana Q kullandı. iki buçuk saniye. Bayağı iyi lan. Oğlum on altı seviye olduk. Dakika yirmi dört daha. Fight'lara bizimkiler beni beklerse ben o Cannon'ı alacağım. Oynatmayacağım. Oo, bu Drake de hız veriyor bize oğlum. <laughs> Bu Drake çok iyi lan. Oğlum Morde için yaratılmış bir ejder. Bir ejder düşünün. Adamların üstüne öyle bir koşacağım ki şimdi ulti bastıktan sonra. Ama skill de atmam lazım kesin. altı yüz yetmiş üç vuruyor diyor şu anda. Magic Penetration'ımız da var E'den. Det. Gelme lan karşıma sen. Slow push. Midwave'i bekletiyoruz şimdi bak. Taktiksel. Midwave ile aynı anda vurdurtacağım. Ama midde kimse yok bizden, o yüzden önemsiz. Bizimkiler top ikiye alacak. Ben burada çıkacağım geri. Bir tane inhibitor açmamız biraz kötü oldu da. Lütfen. Aslında gargoyle alınır ha bu çara. Bence. Son eşya gargoyle diyorum ben. İnanılmaz tanklaştırır bizi. Bence gargoyle direkt burası. M R da istiyorum. Cannon tekleyecek beni yoksa. Uğursuz koruma kim ya? Anatema alıp bağlayacaksın. Yok ya. Gargoyle en iyisi. Canımız da var baya. Zhonya da lazım ha. Abi ultiyi basamadım stun yediğim için ya. Ama nasıl güçlüyüm. altı yüz altmış üç. Of, fena güçlüyüz abi. Bence totem yerine eşya alalım biz. <laughs> Nice. Oyun kazandık ulan. Temiz bir oyun. Kendimize ge- tekrar getirdi bu oyun bize. S plus almışız. Oğlum çok çok az yani, minyon falan da kaçırmadık neredeyse. Full farm.